Bölüm altı. Atari Salonu. Nalan teyzem evin en küçük çocuğu ve hatta en haylaz çocuğuymuş. Teyzem atari salonlarından hiç çıkmazmış. Bu atari salonu da anneannemlerin o zaman oturdukları evlerinin tam karşısındaymış. Aslında işin aslı bu atari salonunun sahipleri mafyaymış ve uyuşturucu işinin içindelermiş. Buraya gelen çocukları da uyuşturucuya alıştırıp İstanbul'a götürmeye çalışıyorlarmış. Teyzem liseye giderken atari salonunun sahibinin oğlu da teyzemi beğenmiş. Okul çıkışlarında sürekli teyzeme laf atıyormuş ve eve kadar onu takip ediyormuş.
Salih Dede Lisesi'ne gidiyor Nalan.
Hı.
Birinci sınıfı. O oğlan da oraya gidiyor. Bizim mutfak balkonu var ya, karşıdaki apartmanın birinci karın, katı atari salonu. Bunlar meğerse mafyaymış. Uyuşturucuya alıştırıyorlarmış. İstanbul'a götürüyorlarmış.
Hı.
Sonradan duyduk, yıllar sonra. O çocuk da onu beğeniyor. Hep yolda laf atıyormuş Nalan'a.
Yine takip ettiği bir gün teyzem en sonunda dayanamayıp çocuğu anneanneme söylemiş.
Nalan söylüyor. Anne diyor çok rahatsız etmeye başladı beni diyor. Önüme geçiyor yolda diyor. Biz seninle çıkalım. Çıkacağız, ben seni işte beğeniyorum bilmem ne bilmem ne.
Hı hı. Anneannem de bunu duyar duymaz hemen karşıdaki atari salonuna hesap sormaya gitmiş. O sırada annem, teyzem ve annemlerin bir komşusu balkondalarmış ve olayı balkondan izliyorlarmış.
Ben Nalan söyleyince ben merdivenlerden paldır küldür ikinci katta oturuyoruz. Paldır küldür indim.
Aşağı iner inmez anneannem teyzemi rahatsız eden çocuğa çemkirmiş.
Oğlana kızdım. Sen dedim niye benim kızımı rahatsız edip duruyorsun dedim. Benim kızım sana ümit mi verdi dedim. Niye dedim o zaman yolunu kesiyorsun dedim. Bir daha dedim benim kızımın önüne geçtiğini görmeyeyim dedim. Pişman ederim seni dedim.
Salonun ortaklarından birinin eşi de yüksek sesleri duyup ne oluyor diye dışarı çıkmaya bakmış.
Baktım kadın orada, yengesiymiş o. Aslında yenge diyor, ortağının karısıymış. Annen Gonca, Nalan falan şeye çıktılar.
Balkona.
Arka balkona, oradan görüyorlardı. Oradan birisi çıktı, ne oluyor falan dedi. Kadın bir çıktı böyle. Ne oluyor sana dedi. Sana ne oluyor dedim. Senin oğlun mu dedim. Sana ne dedi bana. Sen dedim biliyor musun dedim. Benim kızımı her gün dedim sıkıştırıyormuş yolda, önüne geçiyormuş dedim. E ne var dedi. Genç dedi. De, oğlanı kayırıyor.
Kadınla anneannem arasındaki tartışma alevlenince ve kadın da anneannemin üstüne yürüyünce anneannem kadına tekme atmış.
O öfkeyle zaten nasıl bağırıyorum ama. Ondan sonra kadın böyle üstüme yürüyordu. Bir tekme attım kadına.
Kadın da buna karşılık olarak anneannemin yakasından tutup arabaya doğru ittirmiş.
Kadın beni tuttu. <laughs> Arabaya bir dayadı beni.
Ha.
Sen ne yapıyorsun ya dedi.
Yukarıdan olayı izleyen annem de anneannemi o halde görünce koşar adım aşağı inmiş ve annesini hırpalamasının hesabını sorup kadına bir tekme de o atmış.
Annen oradan görmüş.
Yukarıdan. Hı.
Nasıl gelmiş ama bir geldi böyle nasıl yüzü sapsarı böyle bir yapıştı kadına. O da bir tekme attı dedi. Sen dedi annemi dedi nasıl tutarsın yakasından annemin dedi.
Bu olaylar yaşanırken salonun ortağı olan kadının eşi gelmiş ve ortalık iyice karışmış.
O sırada kadının kocası kahveden nereden geliyor? Aşağıdan geliyor. Ne oluyor burada dedi. Ne oldu dedi, karısına döndü. Ben de oradan dedim ne olacak dedim. Sizin dedim bu oğlan dedim benim kızımı dedim okul yolunda hep sıkıştırıyormuş. Önüne geçiyormuş dedim. Benim kızım hiçbir zaman yüz vermemiş ona dedim. Ondan sonra kadın git dedi orospu kızına sahip çık dedi. Adam bir tokat attı ona.
He. Adamlar da mafya olunca ve anneannemleri tehdit edince anneannemler adamların tekinsiz tipler olmasından kaynaklı olayı büyütmeden oradan ayrılmışlar.
Ondan sonra dedi ki gidin be dedi başımızdan dedi. Şimdi dedi seni de vuracağım kızını da vuracağım dedi. Ben hiç belli etmedim. Ne diyorsun be sen dedim. Zehra Allah'ını sever cevap vermeye çalışıyor anne.
Hmm.
Allah'ını sever ölümü gör, ölümü gör Zehra bir an evvel apartmana giriyor. <laughs> Gece ben günlerce aylarca oraya çamaşır sermeye çıkamadım.